Bu ayı.
Ağlıyor.
Anne ben. Buldum anne.
Dur. Ver bakayım.
Evet.
Evet, evet. Ne yapacağız seninle Zümroş? Arkadaşlar yayını beğenelim.
O da yapacağız. Anne, dedim.
Hı?
Dedim. Dedim.
Evet. Dur bakalım. Hı? Etkinlik kitabı değil mi bu?
Evet.
Evet, kitabı. Tam önce şey ama renkleri tek tek eşleştireceksin, tamam mı? Hı. O hangi renk? Mavi. Mavi nerede? Burada. Yeşil nerede? Yeşil bu. Saçların mı yerim seni? Hoppala. Hadi. Yeşili bul. Evet, o da yeşil. Hı, aferin. Sarı. Hı. O mavi. Yeşil. O turuncu. Evet, turuncu. Arkadaşlar yayını beğenelim. Yeni gelen arkadaşlar. Yeni başladık yayına. Evet, sarı bu da. Sarıya eşleştir onu. O kırmızı. Çift tıklayıp yayını beğenebilirsiniz ekrana.
Bitti.
Bitti. Zümra doğru yaptı. Değiştirelim. Zümra bak orada sebzeler var. Arkadaşlar yayını beğenebilir miyiz? Çift tıklayıp. O patlıcan. Patlıcanı değil mi o? Açalım.
O domates.
Evet.
Domates. O mısır.
Ben bu diyorum.
Hı hı.
Diyorum.
Mısır seviyor musun?
Diyorum.
Seviyor. Ha, evet. Tak onu.
Böyle yaptım.
Hı hı. Evet. Havuç.
Ben boyayım.
Hı hı. Arkadaşlar yayını beğenebilir miyiz?
Diyorum.
Hoş geldiniz.
Beyin.
Evet. Çift tıklayalım ekrana arkadaşlar.
Bir de.
Evet, biz eşleştirdik. Bakın. Bu ne? Burada da şekillerimiz var.
Dedi.
Evet. Hadi tek tek onları yap bakalım şimdi. Hı, saçlarını bağlayalım mı? Dur saçlarını bağlayalım.
Ay bay.
O ne? Gel bakalım.
Anne bu.
Hı.
Anne.
Gel ZEYNEP. ZÜMRA gel.
Baba. Bu. Anne.
Gel saçlarını bağlayacağız. Ha?
Bu.
O ne? Bonibon. Gel.
Anne ben bu için.
Gel arkadaşlar hoş geldiniz.
Anne.
Merhaba Haktan Fan.
Anne.
Abone olur musun kanalımıza?
Anne. Ben bu nerede?
Yayını da beğenelim lütfen. Lütfen.
Anne.
Melike Leyla hoş geldin.
Anne.
Efendim.
Ben bu nerede?
O kilerde yiyeceksen al gel. Hadi al gel kilerden.
Bekle.
Bekliyorum ben seni.
Ama burada.
Tamam. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar çift tıklayıp yayını beğenebilir miyiz? Anketi de cevaplayalım. Beğeni sayımız çok az. Hadi lütfen. Herkes bir çift tıklayabilir mi ekrana? Anketimizi de cevaplayın, aşağıda anket var. Buldun mu? Kilerde, kilerde. Kilerde anneciğim. Hadi kilerde. Teşekkür ederiz. Kilerden al gel hadi. Teşekkür ederiz Haktan. Kaç yaşındasın?
Anne bu adım.
Aldın mı gel.
Bu adım.
Bonibon. Otur. Dur bakalım bir bekleyin bir dakika, Zümra'nın saçlarını toplayacağım.
Bu
Arkadaşlar yayını beğenelim. İyi bakalım.
Ben.
Ah, dur anneciğim. Liseye mi geçtin Haktan? 16'da mı geçiliyor liseye? 14'te geçiliyor herhalde. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Anneciğim gel hadi eşleyelim. Bonibon mu yiyeceksin? Aa, yiyişe bak. Hadi. Ver bakalım. Hadi. Ah, koyayım. Hı. Hadi eşleştirelim. O daire.
O kare. Nerede kare? Hı. Evet, aferin. Başka? Arkadaşlar yayını beğenebilir miyiz? Ben ne sildim? Hı.
Ben
Hı. Çekiyorum hadi. Sen eşle. O ne? Bu dikdörtgen. Hadi. Dikdörtgeni de koy. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenebilir miyiz? Çift tıklayıp. Hadi destek verelim kanalımıza. 11.000 abone yapalım bugün. 10.600'deyiz. 11.000 yapmak istiyoruz. Hadi anneciğim yukarıya yukarı. O beşgen. Beşgen. Bitti. Hadi meyveleri de eşle. Yiyecek mi? Arkadaşlar yayını beğenelim. Çift tıklayıp beğenebiliriz.
Ay, ay, onu dökeceğim.
Hadi. Dökülmez annem al. Hadi meyveleri. Meyveleri eşleyelim hadi.
Ben tutuyorum.
Yayın gelin arkadaşlar, yayını beğenelim.
Bu da bu.
Niye kapatıyorsun?
Destiyor.
Hı? Tamam kapat. Hadi gel. Gel gel.
Destiyor.
Hı hı.
Ben babacığım. Destiyor.
Evet.
Böyle.
Böyle geliyor. Ama hadi devam edecektik ya. Bonibon yeme peşinde.
Dostum.
Hı? Ver anneciğim. Prenses Azra hoş geldin.
Ay bu ne?
Teşekkür ederiz. O ne? Armut.
Ben buradayım.
Seviyorsun armut.
Armut.
Armut seviyorsun. Yerine eşleştir bakalım.
Bu.
Hı? Evet armut. Hı, taktın mı?
Bu ne?
O ne? Kiraz.
Ama ben buradayım.
Kirazı seviyorsun. Kirazın yeri orada bak.
Bye.
Bak koy. Koy oraya.
Bu, burada.
Nerede yeri? Evet orada kiraz.
Bu doyum.
Hı.
Bu ne?
O ne?
Anamı buradayım.
Portakal. Portakal da seviyorsun. Sen hepsini seviyorsun.
Seviyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar yayınımızı beğenelim.
Ama ben buradayım.
O ne? Elma.
Ben buradayım.
Hoş geldiniz.
Aman aman.
Evet elma. Koy.
Elma.
Elma. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Nereden izliyorsunuz bizi? Hangi şehirden?
Bu ne?
O ne? Limon.
Ama buradayım.
Limonu çok sevmiyorsun. Ekşi ya.
Ekşi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenebilir miyiz?
Buraya.
İnek, maymun, kedi, tavşan, köpek var. İnek ne yer Zümra? İnek bu inek ne yer mi? Evet. Tak bakalım. Arkadaşlar yayını beğenebilir miyiz? Evet. Tak. Taktın mı anneciğim? Hı. Muz var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenebilir miyiz? Çift tıklayalım ekrana. O ne? Evet. Muz. Ama hayır, köpek muz yer mi? Maymun muz yer. Değil mi? Arkadaşlar yayını beğenelim. Hoş geldiniz. Yayını beğenebilir miyiz? Çift tıklayıp yayını beğenelim lütfen. 79 kişi izliyor. Herkes beğense 50 kişi olur yani. 50 beğenimiz olur. Kedi balık yer. Hı.
Ama ben bu yiyeceğim.
Bu kemiği kim yer? Hı. Umida hoş geldin. Merhaba. Kemik. Tavşan havuç yer.
Ama ben buradayım.
Evet. Sen havuç seviyorsun.
Diyorum.
Hı hı. Arkadaşlar yayını beğenelim.
Bir de.
Evet. Bu ne?
Ama bu.
Sayılar.
Mamacığım.
Tanıdım Ümida. Geliyorsun yayınlarımıza biliyorum. Ama ismini hatırlayamadım. İsmini söylemiş miydin? Hadi. Zümra burada kaç tane panda var? Burada kaç tane panda var? Kaç o? Bir. Bir burada bak bir. Burada bir tane panda var. Bu da bir yazıyor. Gördün mü? Burada kaç tane tavuk var? Bir, iki. Burada iki tavuk var. Burada kaç tane köpek var? Bir, iki, üç. Üç tane köpek var. Burada kaç tane penguen var? 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Burada kaç tane sincap var? 5. Say bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Sen ne yiyorsun? Bonibon.
<laughs> Ağzını gösteriyor. Bonibon yiyor Zümra. Hadi bu desenleri sen eşleştir. Teşekkür ederiz Ümida. Biliyorum, evet, abone oldun sen. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenebilir miyiz? 50 beğeni yapmak istiyorum. Lütfen destek atın. 50 beğeni yapabiliriz diye düşünüyorum.
Bu
Yiyecek misin?
Bu da dedim.
Hangisi o? Duru. Duru hoş geldin. Yayını beğenebilir misin? Anketi de cevapla. Abone de ol kanalımıza. Hadi desenleri işaretle anneciğim. Hı. Evet. Evet, onu da yap. Hı hı. Takamadın mı? Tak anne. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenebilir miyiz?
Anne taktım.
Teşekkür ederim Duru. O ne? Hayır o değil. Yukarıdaki. Hı, o. Yaptın mı? Yayını beğenelim arkadaşlar. 50 beğeni yapalım. Bak 75 kişi, 80 olduk hatta. İzliyoruz. Herkes çift tıklasın. Çıkmak isteyen de çift tıklayıp çıkabilirse çok teşekkür ederim. Rica ediyorum yani. Evet annem. Aferin anneciğim.
Bitti.
Bitti. Bu ne? Mevsimler değil mi?
Bu yiyeceğim.
Tamam bak bana bak. Bak burada ağaçlar çiçek açmış, kelebekler var, kuşlar cıvıldıyor. Buradan hangisi? Kelebekler var, ağaçlar var. Hangi mevsim? İlkbahar mevsimi değil mi? Bak bu ilkbahar. Gördün mü?
Ay. Evet.
Evet. Burada yapraklar sararmış, şemsiye, yağmur yağıyor, çizme giyiyoruz. O da sonbahar mevsimi değil mi? Bunu.
Babamı bozuyorum.
Evet, şemsiye.
Babamı bozuyorum.
Hı hı. Kış mevsimi bak kar yağmış, atkı var, şapka takıyoruz. Bakın burada da kış mevsimi. Gördün mü? Burada yaz mevsimi bak terlik var, top var, ağaçlarda meyveler var. Bu da yaz mevsimi. Geç bakalım. Hadi burayı sen yapıyorsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olabilir miyiz kanalımıza? Aşağıda anket var. Anketinizi de cevaplayın. Anneciğim.
Anne it.
Ha?
It.
Ne için?
Ya.
<laughs> Hadi hadi. Şunları yap. Şemsiyeleri yap anneciğim hadi.
Hı? Hadi kızım.
Bu ne?
O ne? Bonibon.
Ama bu yiyeceğim.
Hayır, yerde o. Hadi şunu ye.
Nerede?
Şunu yap, şunu yap.
Ama nerede?
O nerede? Bunu yapsana Zümra.
Bu. Yapacağım ya.
Yapacaksın ya.
Yapacağım ya. Bu. Bu da Bu da
Hı? Zümra pembe mi mor mu?
No.
No, mor. <laughs> Tam konuşamadığı için no. Mor.
Bu.
O değil anneciğim o.
Bu.
Hayır, baştaki bak bu.
Bu.
Hayır. Arkadaşlar yayını beğenelim. Çift tıklayabilir miyiz ekrana? Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Çift tıklayabilir misiniz ekrana?
Açım.
50 beğeni yapalım. 97 kişi izliyor şu anda. Çift tıklayıp yayını beğenebilir misiniz? O ne? Onun renkleri de o mu? Evet. Hadi başka seç bakalım. Hayır, onun değil, bunun.
Onu mu?
Bunun. Hadi bunu yap. Bunu yap. Hayır, o değil, bunu.
Ben buradayım.
Evet.
Ben buradayım. Bak.
Ne yaptın?
Bak ben buradayım. 3, 3, 5, 6, 7, 5, 6.
3, 5, 6, 7. Geri niye koydun oraya?
Dağacağım.
Arkadaşlar yayını beğenelim lütfen.
3, 5, 6.
Çık bakalım Emida.
Bir daha.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dağacağım.
Ben de kapatıyorum.
Bu da. Anne bu boyu. Anne bu boyu.
Arkadaşlar yayını beğenelim tam çıkmadan. Herkes beğenip çıkabilir mi? Çift tıklayalım.
Bu da.
Hı?
Bu da.
Evet. Onu da tak. Çift tıklayalım arkadaşlar ekrana. Yayını beğenelim.